Ay, baksana burada kaydırak da var. Huhu, nasıl da ama çok eğlenceli. Sen de kaymak ister misin?
Evet evet. Vay canına ya, biz büyülendik galiba. Ben de kayayım. Huhu.
<laughs> Çok güzel. Birazcık da salıncakta salının. Ha, top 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 top. Top oynayalım. Gel gel kız büyüksün. Bak top da var burada. Bence kesin top oynamalıyız.
Evet kesinlikle. Hadi top oynayak. İlk önce ben.
Hayır, ilk önce ben. Çünkü ben aldım. Hoppala. Attım mı? Yes. Attım işte bak.
Yo, potada takılı kaldı. Şimdi şuna bende. Tamam boyum yetmedi de.
Hop hop hop. Şike yok kardeşim. Hile yapmak yok. Geç bakalım. Sıra bende. Hop. Hop. İşte aldım. Çekil bakalım, şimdi sıra bende.
Hop at bakalım.
Attım. Tuça. Tüh ya, olmadı.
Hadi ben atacağım şimdi, sıra bende.
Tamam hadi geç bakalım, at bakalım. Canım arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz bugün çok farklı bir yerdeyiz. Böyle burada ev gibi bir şey var. Burada ne var bilmiyoruz. Burada havuz var çok güzel. Ve gördüğünüz gibi kaydırak var. Salıncak var. Oyun parkı bulduk şansa.
He anne. Hadi Berca abla şu topu al da şuna şimdi.
Tamam. Hop aldım.
Berca abla galiba küçük bir sorunumuz var. Erkekler geldi.
Aa, merhaba, merhaba Enes, merhaba Kerem Komiser, merhaba hayranlarım, nasılsınız?
Hey! Sizin burada ne işiniz var? Burası sadece erkekler özel bir ada. Hemen gidin.
Yo, öyle bir kural yok burada. Yazmıyor da Enes. Niye böyle bir şey olsun ki?
Öyle mi? Gitmiyorsanız biz de sizi aşağı atarız Berca. Alın size.
Hayır! Siz görürsünüz. Henüz ölmek istemiyorum. Daha çok gencim.
Berca abla ölmedik. Bak yaşıyoruz.
Ha? Aa, neredeyiz? Yaşasın! Yuppi!
Yuppi yuppi yuppi.
Aa, ama erkeklerin adasının karşısına doğmuşuz. Yorum gelmiş. Dur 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 bekle. Şu yorumu okuyayım ilk önce. Necat Aslan yazmış. Berca abla ben seni çok seviyorum. Teşekkür ederim canım benim. Ben de seni çok seviyorum. Ben de hepinizi çok seviyorum. Sizi hepinizi kocaman çok seviyorum. Yorumun devamında benim adım Havva, en sevdiğin meyve portakal mı demiş. Havvacığım teşekkür ederim güzel yorumun için. Çok sağ ol, buradan kocaman öpüyorum seni. Eğer sizler de böyle güzel yorumlar yazarsanız Havva gibi yorumunuz gözükebilir. Bu arada benim en sevdiğim meyve portakal değil. Portakal turuncu renk arkadaşlar. Ben sarı renkte demiştim. Sarı renkte de kavun var. Mesela ben kavunu çok severim. Yani en sevdiğim meyve daha doğrusu kavun. Bir iki kişi doğru bilmişti aslında. Artık öğrenmiş oldunuz. 11 tane de beğeni almış.
Hadi Berca abla şu bloğu kıralım. Bence one blok.
Dur! Ay! <laughs> Ya. <laughs> Hem bloğu kırdı <laughs> hem aşağı düştü ya. Ah kız bebek ah ah. Şimdi ben şunu şöyle dursam. Heh, tamam çekil çekil kırıyorum.
Tamam kay. Tutunuyorum bu sefer. Heh, ana.
Hem tutsun. <gasps> Ay inek de gitti. Tüh ya. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şöyle kıralım. Bütün bloklar aşağı gidiyor. Şunları da kıralım. Dur. Sandık geldi. Hop şöyle alayım. <laughs> Yine aşağı düştü. <laughs> Ah ya. Ah kız bebek. Ah ah. Şunları şöyle alalım. Ha, tamam aldım içindekileri. Sandığa atma ama aşağı. Ha, şöyle yanına koy. <gasps> Bak ya.
<laughs> Aşağına o hoşun.
Geldim. Oh be, tekrardan doğdum.
Berca abla yine sandık geldi. Çekil açalım bakalım.
Bakalım. Ha? <gasps> Ah, bir ya, şaka yapıyorsun. Ver ver ver. Ne? Game mode'a geçiş mi? Hop. <gasps> Game mode'a geçiş. Vallahi game mode'a geçtik. Vallahi game mode'a geçtik. Yaşasın be, yaşasın be. Biz dünyanın en şanslı iki kızıyız ha.
Ana uçamıyorum uçamıyorum.
<laughs> Ya, Space'e bassana, uçsana. Vay be. Demek bize kötü davranırsınız ha. Siz şimdi görürsünüz. Biz buraya çok güzel bir kızlar kulesi yapacağız. Prenses kulesi yapacağım buraya. Şimdi şunları ilk önce bir kıralım. Şunlar gitsin. İhtiyacımız yok zaten. <laughs> Pardon kız bebek Sonic.
Heh, şunu da şuradan silelim mi?
Tamam. Şimdi buraya kız bebek Sonic sen böyle yapıyorsun ya bir tane alan. Yine öyle bir alan yapar mısın? Ama çok büyük olmasın. Sonra 2 saat dolduramıyoruz içine.
Tamam bir saniye. Bunu buraya katarsak işte oldu.
Ya bu ne ya? Toprak çok fakir gösteriyor. Elmastan yap, elmastan, kıskansınlar onlar. Bu sefer pembe de değil. Altından elmastan yapalım.
Vay vay vay. Demek onları kıskandıracağız. O zaman bekle, izle ve gör.
Oho! Şunlara bakın arkadaşlar. Sadece Enes orada bir şeyler yapıyor. Kerem komiser de galiba içeriği yapıyor. <laughs> Hayranlarıma bakın. Enes izliyor öylece. Ha! Şey yanlış oldu, yanlış. Olmadı bu.
Pardon, lan vücudum kaldı burada.
<laughs> Geç geç. Heh, tamam. Şimdi süper oldu ama bu birazcık boğuk oldu sanki ya. Bir bakayım. Çok renkli oldu ya. Bence sadece elmastan yap. Elmas yaparsan kıskanırlar.
Bence bu çok iyi. Süper süper.
Dur bir dışarıdan bakayım. Ya çok uzun oldu. Hayır ya. Böyle bir şey yapmayalım bence. Daha böyle iki tane kule tarzı bir şey yapalım bence. Bahçesi olsun, havuzu olsun ya da ne bileyim yani.
Bunu böyle yapsam.
Şu an aynısı oluyor kız bebek Sonic.
He, aynı işim oldu. Tamam bir dakika yapıyorum. Sorun yok, sorun yok. Hemen beynimi çalıştırıyorum.
Tamam. Altı elmastan olabilir. İyi, daha iyi. Ve bir şey diyeceğim ya. Bence hiç böyle yapmam. Bunu sil, bunu sil. Benim bir fikrim var. Bence bir tane buraya yap bu yuvarlaktan küçük bir şekilde. Bir tane de buraya yap. İki tane böyle kale gibi yap burayı. Kale kale.
Ha kane. Yahu desene kane diye.
<gasps> Ya da dur dur dur, fikrim değişti. Ortaya küçük bir tane yuvarlak yap. Böyle 5 blokluklu falan.
Ya neden?
Rapunzel'in kulesi var ya, onun gibi bir kulemiz olsun.
Sen de yapacağım işin.
He, benim de sarı uzun saçlarım var. Bak görmüyor musun?
<laughs> Tamam. O zaman dur buraya 5 blokluk mu?
Evet o deminki yuvarlan 5 blokluk küçüğünü yap. Küçüğünü bak şu kadar olsun. Şöyle hatta şunu gel gel. Şunu şöyle ben biliyorum. Komutla yukarı doğru uzatalım. Bak gel. Şunu şöyle yukarı doğru uzatalım. Şöyle bir kale istedim sadece. Şöyle bir tane kalemiz olsun. Bunu da bahçesine havuz mavuz yaparız. Sonra da çok güzel olur. Sonra bizi kıskanırlar. Oh canıma değsin. Biz demek aşağı atarsınız. He? Siz şimdi görürsünüz. Bizim kalemize kulemize gelip eğlenmek isteyecekler. Şimdi şuraları şöyle dolduralım. Şunu silelim. Kız bebek Sonic bir bakar mısın canım benim?
Ne oldu canım benim, ne oldu?
Buraya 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 gel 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 gel. Yahu hayır hayır bir tane yapalım. Renkli olsun. Renkli olsun, bir tane olsun, büyük olsun.
Sen bana bağırıyorsun.
<laughs> Ben bağırmadım. Özür dilerim, bağırmadım.
Tamam, o zaman buraya büyük olsun.
Tamam olsun, seni mi kıracağım? İstediğin gibi olsun. Şöyle şunları kıralım. İstediğin gibi yap, karışmıyorum.
Heh, sonunda. Tamam, olsun mu, oldu mu?
Bakayım oldu, tamam. Şimdi şuraya şöyle güzel bir kapısını yapalım bunun. Kapıyı da oho saat kaç oldu ya biz başlayana kadar. Şimdi bir bakalım nasıl bir kapı yapsak buna. Bir dakika, şimdi burası kraliçe yeri olacak ya canım arkadaşlarım benim. O yüzden buna güzel bir kapı yapalım. Nasıl bir kapı olsun? Güzel bir kapı olsun. <laughs> Nasıl bir kapı olsa ki? Düşünüyorum şu anda, bakıyorum. Yani hangisi olabilir ki? Demirlikli kapı çok saçma olur. Aa, kız bebek Sonic değiştirdi. Şuraya bir tane daha kule yaptı. Tamam. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Birazcık burası düşündürücü oldu. O zaman şöyle yapalım. Kapılarımız böyle olsun. Buldum. Kız bebek Sonic şu anda şey yapıyor buraya. Kale yapıyor. O zaman şuraya da biz bir tane set çekip buraya da girişini yapalım. Çok güzel olacak. Mükemmel olacak. Mükemmel, mükemmel. Şuradan şöyle nasıl olsun? Bence şu kadar yeter. Buradan şuraya şimdilik ben bir tane set çekeceğim. Sonra kız bebek Sonic bu şeyleri değiştirir. Blokları değiştirir. Aa, bir dakika yanlış oldu. Bir dakika, tamam, komutları kendim yazayım. Yazdığım komutlarda yokmuş. Hemen şöyle set 02 51 kaç yapsak 2 yapalım mesela. 2'de çünkü böyle güzel bir renk var. Şimdi bunu şurayı kıralım bakalım buraya. Demek ki kapımız gitmiş. Hay Allah ya. Hemen o kapımızı alalım. O kapıyı buraya koyacağım. Nerede o kapı? Burada. Tamam, şimdi bu kapıyı buraya koyacağız ama bu kapı galiba büyük, bir bakayım. Bu kadar mı bu kapı? Evet. <gasps> Güzel oldu, güzel. Kız bebek Sonic buraları değiştirir. Bence o çok büyük olmadı mı?
Yok, olmadı, sen bende kal.
Hayır kız bebek Sonic çok büyük. Bu ne böyle dikdörtgen olmuş. Çok çirkin, biçimsiz duruyor.
He, İyi, arkadaki kaleyi kırıyorum o zaman.
Evet evet kır, hiç beğenmedim. Çok kötü duruyor.
Tamam, o zaman kırıyorum.
Kır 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 diyorum, hala da kırıyorum o <laughs> zaman diyor. Kır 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 kır, tamam. Şöyle şuraları süsleyelim. Şöyle kale gibi. <gasps> Çok şekil oldu. Çok güzel oluyor. Vallahi billahi çok güzel oluyor. Şöyle yapalım. Aslında kız büyük sene buraları değiştir dedim ya. Şimdi çok renkli olacak ya. Bence buranın altını ve yanlarını replace blokla yapalım. Şöyle renkli blokları buralara koyalım bakayım. Aynen. Ortası da farklı bir renk olsun. Şöyle olsun bakayım. Evet ya, aynen böyle daha iyi oldu. Daha güzel oldu. Şuraları da düzeltelim. Çünkü diğer türlü çok rengarenk olacak yani. Güzel durmaz bence öyle. Bakayım. Böyle de bir garip durdu. O zaman şöyle yapalım. Replace, pardon. Replace değil, ne replace ya? Spectrite, spectrite. Kafam karışmış. Pardon arkadaşlar. Spectrite blokları alalım şuradan. Şu spektrite'den mi koysak, bu spektrite'den mi? Şunları bir deneyelim. Aslında bir şey diyeceğim. Burası şimdi kale ya. Bunları koyarsak kaleye ayak uydurmuş oluruz. Bakayım. Evet, bence iyi. Birazcık şöyle gri bloklarla yapalım. Çünkü biliyorsunuz ki normal kareler gri bloktan olur. O yüzden kalenin girişini kale gibi yapalım. Gri bloklarla yapalım. Hayır, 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 geri al. Hayır, hayır, fakir oluyor. Fakir kalesi oluyor. Çabuk geri al bunları. Çok çirkin oldu. Bu grilerden ekle. Bak şu grilerden ekle, ekleyeceksen.
He, tamam. Onlardan ekleyeyim o zaman ben. Kerem abiler ne yapıyor? Onlara bomba atayım mı?
Dur dur. Şimdi atma. En son atarız. En son. <laughs> Şimdi şuraları şöyle yapalım. He, şuraları da koyalım. Tamam, bakalım şunu da koyduk mu? Evet. Yani deminkinden daha güzel oldu. Sadece şu kaleler mi oluyor bunlar? Bu kaleler çok kısa oldu. Bunları bir tık daha yukarı uzatabilir misin kız büyük senin?
Tabii ki de ablacığım benim, canım benim.
Oy seni yerim ya. Vallahi ben bu kız büyük seni çok seviyorum. Siz de çok seviyorum. Şimdi şöyle şuranın içini dolduralım. Buranın içini nasıl dolduralım? İlk önce bir zemini yapabilir miyiz acaba? Zemini yapmadan gitmişsiniz. Ne deniyor buna? İnşaatçı hanım.
<laughs> İnşaatçı hanım.
<laughs> Buraları yapmadan gitmişsin ama ben buraları elimle yapıyorum şu anda. Bak bir bakalım. Oo, bayağı da uzunmuş bunun adı. Tamam, o zaman şöyle şuraları koyalım. Bir deneyelim bakalım güzel oluyor mu arkadaşlarım? Bakın güzel mi? Uydu mu? Yani bir garip oldu ama.
Dur dur, baksana oldu mu?
<laughs> Bu ne? Yahu. <laughs> Uzat dedik de böyle kale gördün mü sen hayatın boyunca hiç?
İşte gördüm, şu an görüyorum.
<laughs> Hayır. Böyle kale yok ki.
Filmlerdekiler nasıl?
Hayır, sen hiç film izlemiyor musun?
Yani izliyorum. Rapunzel'i izlemiştim.
İşte Rapunzel'de bu kadar uzun değildi. Daha kısa kız büyük seninki.
Bunun yarısı kadar falan yani. Bu ne, sen buraya ne yapmışsın? Dünyanın en büyük, en uzun kalesini yapmış resmen buraya.
Tamam tamam. Yarısı kadar mı kısaltayım?
Bakayım. Aa, bu çok kısa oldu. Bu deminkiyle aynı. Böyle olmasın. Birazcık uzun olsun.
Tamam yapıyorum bir dakika şimdi bunu geri çektim. Şimdi tekrar yapacağım kısasını.
Tamam arkadaşlarım, o zaman ben de şuraya bir dakika elimle değil de şuraya bir set çekeyim. Şuradan şuraya bir copy paste atacağız. Bakalım bir, tamam. Şuradan kopyalayalım. Bir bakalım bunun direkt en altı mı oluyor? En altı olmuyor. Bir üstü oluyor. Şimdi geliyoruz. Şuradan değil de şuradan şuraya hatta bir up 1 yazayım. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Duyuyorum seni. Bir saniye, bir <laughs> saniye. Bakacağım, sabırsız kız. Heh, ne oldu?
Bak olmuş mu?
Oo, güzel. Evet. Şimdi vay be, şimdi güzel duruyor harbiden. Tamam, şimdi güzel. Ben bunu, ay oyunum dondu. Ben bunu yukarı mı koymuşum? Tamam, iyi. Şimdi arkadaşlarım buradan şuraya da bir tane set çekelim. Aa, set çekemeyiz. Tamam, çekeriz, bir şey olmaz. Şimdi ben buraya şöyle bir zemin yapalım. Şu zemini halledelim. Hemen sonra zemini hallettikten sonra içini dolduracağız. Hemen zemini halledelim. Ta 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 ta. Nasıl olmuş? Canım arkadaşlarım, böyle yapmaya karar verdik. Ne oluyor ya?
Bombeledim onları canıma değsin. Oo, alın size.
Eyvah, Enes kesin çok sinirlenecek şimdi. Tamam, hemen evimize devam edelim. Hadi hadi kız bebek Sonic. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi biz buraları değiştirmeye karar verdik. Çünkü diğeri çok göz ağrıtıyordu. Bunları koyduk. Yani biraz garip oldu ya bir türlü. Anlamadık ki nasıl yapsak. Biz de böyle yapalım dedik. Hadi kız bebek Sonic duvarları çek de ben de şuraya kraliyet ailesi yeri yapayım şimdi. Şuraya prensesler yeri yapacağım. Onun için ilk önce güzel mi güzel bir yatak koymamız lazım. Güzel yatağımız da tabii ki de çok tatlı bir pembeden olsun. Şu pembeden yatakları koyacağım. Şöyle bir tane yatağımız burada olsun. Evet, çok tatlı oldu, bakayım. Tamam. Hadi duvarları çek kız bebek Sonic, ne yapıyorsun?
Yapıyorum. One minute please.
<laughs> Bir saniye lütfen dedi. One minute please. İngilizce konuştu kız bebek Sonic.
Evet, ben İngilizce öğreniyorum.
Vay, akıllı kız seni. He, aferin sana he.
He, Berca abla.
Daha Türkçeyi de zor konuşuyor ama. <laughs> Öğren öğren. Güzel güzel.
He, bir şey mi dedin?
Yo yok canım, ne diyeceğim ya. <laughs> Şimdi buraya ne koysak? Ayna koyalım. Şöyle güzel bir ayna alacağım. Bu aynayı direkt yatağımın yanına koyacağım. Kız Bebek Sonic'e de bir tane yatak koyalım şöyle şuraya. Bu da kız Bebek Sonic'in yatağı olsun.
Bak, hangisi benim yatağım? Pembe olsun, pembe.
İşte bak, oyuncaklar falan var burada.
Neydi? Dur bir dakika, geliyorum.
Gel gel bak, buraya koydum.
<laughs> Şuraya da şöyle aynamızı koyayım. Ha, kız bebek kesin bu yatağı çok beğenecek. Şöyle koydum. Yanımda, gerçi çok ağlar yanımda ya. Durun durun. Şuraya koyayım şöyle beşiği. Tamam oldu. <laughs> Tamam, yatak odamız da hazır. Hatta şöyle koyayım şu beşiği. Tamam, süper oldu.
Nasıl, bir dakika geliyorum.
Gel gel bakarsın şimdi, bak yatağım burada.
Bu ne? Berca abla bana beşik mi koydun?
Birazcık öyle olmuş.
Bak bu evi sileyim ha, bu kaleyi sileyim, haberin olsun.
Dur dur dur, tamam tamam tamam. Şaka yaptım, şaka şaka. Küçük bir şakaydı bu sadece.
Bak ya, neyse bir daha yapma sakın.
<laughs> Yerim ya, nasıl da tatlı tatlı sinirlendi. Şimdi başka ne yapabiliriz? Düşünüyorum, bakalım bakalım. Başka dolap koyabiliriz tabii ki de. Olmazsa olmazlardan bir tanesi. İğne iplik koymayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Kız bebek Sonic'e çünkü zıbın öreceğiz, zıbın. Bebek zıbınları oluyor ya. <laughs> Tamam tamam yeter. Dalga geçmeyeceğim kız bebek Sonic'le artık. Sonra üzülüyor gerçekten de. Şuraya şöyle küçük... Ay ne oldu ya? Korktum.
<laughs> Nasıl da altına ettin ama.
<laughs> Vallahi korktum. Ay bismillah ya. Gerçekten korkuttun beni.
<laughs> Benle bir de dalga geçme. Ben de yoksa seni bombalayayım.
Tamam tamam yapmıyorum bir şey. Of ya, çok sıkıldım ev yapmaktan. Şöyle o zaman oda yapmaktan sıkıldım yani. Şöyle salonu yapalım birazcık da. Salonu da şuraya yapalım. Hemen şöyle carpetlerimizi koyuyoruz. Yani halılarımızı koyuyoruz. Kız bebek yine orada pırt yapıyor. Şimdi halımızı hangi renk koysak halımızı her renk koyabiliriz. Aslında bu sefer de sarı olabilir. Sizi neden şaşırtmayayım ki? Sarı da çok güzel bir renk. Bu sefer pembe yok, sarı var. Şöyle hemen şuraya sarı sarı halımızı koyalım. Eyvah. Şuraya halımızı koyduk. Hatta şöyle büyük halı olsun. Evet, çok şeker oldu. Şimdi buraya güzel güzel de bir sarı değil de turuncu da bir koltuk koyalım. Farklı olsun. Bu sefer gerçekten şaşırtıyorum sizi, farkındayım. Hemen şöyle turuncu koltuklarımızı koyalım. Halıya da yakın olsun ki ayaklarımız üşümesin. Şöyle de bir koltuk. Oh, turuncu ve sarı bir salon. Çok şeker oldu ama ve lakin bu halı benim gözlerimi çok yordu. Zaten şuralar da hep böyle renkli renkli. Bir de şuna bakalım. Heh, bu daha iyi, bu daha cansız ya. Evet, evet. Turuncu turuncu oldu bu sefer de ama olsun, tamam. Şöyle turuncu halıları dizelim. Çok şeker. Bir dakika ya. Burası kraliçelerin yeri. Turuncu olur mu hiç? Kırmızı yapacağız, kırmızı. Siz de hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar ya. Kraliyet yeri burası. Kırmızı yap Berca abla diye. Hemen geçelim şöyle koltuklarımızı kırmızıya çevirelim. Ha, şöyle zengin göstersin. Bakalım. Evet, kraliyet evlerinde kırmızı koltuk olur.
<laughs> Vallahi salladım birazcık ama öyle olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle halımızı alıp koyalım. Halımız hangisi olsun? Bu olabilir. Bu da olabilir. Başka normal kırmızı, bence düz kırmızı koyayım ya. Bakayım. Aynen. En güzeli bu. Düz kırmızı olsun. Hemencik şöyle şuraları da yapalım, yapalım, yapalım. Bir dakika, bu kadar büyük olsun mu? Olsun. Olsun. Niye olmasın ki? Olsun. Vallahi çok güzel durdu. Bakayım. Olsun olsun. Büyük büyük halı. Büyük büyük halı. <gasps> Of, çok iyi durmadı mı yalnız? Bence çok tatlı durdu. Bayağı tatlı durdu. Hemencik şöyle şuraları da kapatalım. Evet. Mükemmel oldu. Mükemmel. Bakayım. Tamam. Çok şeker oldu. Çok tatlı. Kocaman kırmızı bir salonumuz var.
Bak ben buraya roket yapıyorum, roket.
Roket mi? Roketin ne işi var burada ya?
Saldıracağız onlara. Bu roketi onlara atacağız.
İyiymiş. Güzel. Mantıklı. Gitmiş benim aynamı kırmış ya. Hemen şu aynamı tamamlayayım, düzelteyim. Şuralara da düzgün bir ayna koyalım. Uzun boydan bir ayna koyalım. Sonrasında yatak odasında başka ne olur? Komodin olur, olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şu komodinlerden de koyalım. Başka bakalım. Tamam, burada koyabilecek başka perdeye gerek yok aslında. Şu dolaplardan belki olabilir. O zaman şöyle birazcık dolap koyalım. Şunları koyalım. Şu çekmeceleri, dolapları koyalım. Evet, şuralarda aynalarımızı koyalım. Tamam, deminkinden daha tatlı oldu, daha güzel oldu. Bir de kız büyük de yatak koyayım buraya. Sonra diyecek ki bana neden yatak koymadın? Üzülecek, kırılacak sonra. Biliyorsunuz ben de onu çok seviyorum. Onun üzülmesini istemem. Evet, yan yana da yataklarımız oldu. Çok tatlı oldu, şeker durdu bence. Şöyle şuraya da odanın üstünü kapatalım. Odamıza kapı yapalım. Şöyle. Evet. Hemen şuralara bloklarımızı çekiyoruz. Odamıza kapı da koyalım. Ama kapı nasıl olsun arkadaşlarım? Biliyorsunuz ki burası prensesler odası.
Ya bir bakar mısın?
Tamam, baktım, ne oldu?
Şöyle de ne? Roketim ki. Heh, Becere bak. Onlara atıyorum şimdi bu roketi. He, alın size.
<laughs> Birazcık garip durdu ama iyi yaptın. İyi iyi, tamam. Anlıyorum seni kız büyük senin.
Yahu roket atıyorum onlara. Roket roket, anlamadın mı?
<laughs> Anladım. Şuraya da şöyle bir kapımız olsun. Havalı olsun. Evet. Güzel oldu. He, yaptık. Roketi koy buraya. Roket buraya hava katmıştı.
Tamam. Roketi de şöyle şuraya koyuyorum. Bir dakika, nereye gitti roketim ya?
Hadi hadi. Enes'lere gidelim de bir bakalım neler yapmışlar.
Tamam, roketimi de koydum.
Canım arkadaşlarım, şimdilik şöyle bir yerimiz var. Burada roketimiz var. Burada televizyon izleme köşemiz var. Şimdilik gördüğünüz gibi bizim yerimiz, kalemiz böyle oldu. Ta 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 dam. Roketimiz de şurada. Ta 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 dam.
Didididim, didididim. Şimdi onlara roket atma zamanı.
Evet, şimdi onlara roketi fırlatma zamanı. Hey Enes, Kerem komiser. Enes'i gördüm yukarıda. Bir de Kerem komisere bakalım. Hey Kerem komiser, neredesin?
Hey, size bizim adamızdan gidin dedim. Gelin bakayım buraya. Hala adamıza mı geliyorsunuz?
Hey Kerem komiser, üstünde giyinmiş. Ne oldu, üşüdün mü?
Ha? Sen nasıl uçuyorsun ya?
Bak bak, arkanda roket var. Şimdi sizin buraya gelip sizi patlatacak.
Hayır!
Geliyor, geliyor, geliyor. Ay helal be kız Beksin. İlk defa çok iyi bir iş çıkarttın.
Evet. Bir dakika. Bu niye yukarıda kaldı? Bir dakika Berca abla, tekrar deneyeceğim.
He? Roket niye havada kaldı?
Bir dakika, bunu bir tane daha açayım, belki düzelir.
At at, hadi hadi. İlk defa iyi iş çıkarttık. At bakalım şu roketi.
Atıyorum. Heh, gidiyor. Woohoo! Aşağıma havale mi?
Woo, arkadaşlar. Bakın bakın roket. He? Roket yok oldu. Yahu diğeri de havada kaldı. Senin yapacağın roketi kız bebek Sonic. Havada kaldı roketler.
Galiba sadece havaya uçuyor bu roket.
<laughs> Ya bizim yaptığımız roketler anca <laughs> bu oluyormuş demek ki. Arkadaşlar maalesef füzeyi fırlatamıyoruz. Füzeyi fırlatma işimiz <laughs> iptal oldu. Galiba Enes'ler birazcık şanslı çıktı. Ama birazcık şanslı çıktılar. Yani bu demek olmuyor ki onların yerine patlatamayacağız. Tabii ki de patlatacağız. Alın bakalım.
Hayır! Sakın patlatmayın buraları, yoksa sonunuz kötü olur.
Ne olacak ki, biz zaten game moddayız. Hiçbir şey yapamazsınız. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir canım ailem. 600 bin için de çok teşekkür ederim hepinize. Facecam'li video için de lütfen beklemede kalın. Söz verdiğim gibi sözümü tutuyorum ve facecam video gelecek. Çok az kaldı. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım videoyu çok beğenmişsinizdir. Hoşçakalın canım ailem. Görüşürüz. Oo, kız Beksin kapı yapmış.
Evet bak aşağı şöyle kapı sadece sen ve ben açabiliyorum.
Vay, süpermiş. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sizleri de kocaman öptük. Bay bay. Ay bomba fırladı.